Bunu da tartışalım. Abi çok kötü kasıyor yayın.
Hı, vallahi.
Millet bunu böyle nasıl izleyecek ki? Yazık günah insanlara.
Ei, ei, agora sim, perfeito.
Şey girdi.
Ao vivo definitivo, vamos lá. A hora que aparecer aqui.
Hani koskoca Evo böyle bir yayın mı yapıyor yani? Warner Play.
Bayağı girdi.
Çok kötü oğlum.
Bence de çok kötü.
Gerçekten yazık.
Bunlar kim ya?
Bunlar bilmiyorum. Daha ses şey yapalım.
Ben de burada çalışanlar herhalde.
İsa hoş geldin. <laughs> Ben V V A izliyorum, gelemiyorum. Kıyamam.
Comentários, tudo certo. Antes, vamos mostrar onde que a gente tá, porque quem tá olhando aqui acha que não, mas vocês estão Que lugar que é esse da Evo?
Hangi dilde konuşuyor? Portekizce mi?
Eu vou mostrar.
As Gürkan hoş geldin.
Vou mostrar onde a gente tá. Eu vou pedir ajuda aqui pro pessoal da produção para mostrar em que local estamos da Evo. É nada mais, nada menos do que o stand do Mortal Kombat um. Olha aqui. Johnny... Não, Johnny
Abi koskoca Warner Play'de Portekizce yayın yapılıyor ve yayın kasıyor mu?
Do Liu Kang que as pessoas ganham, quer ver?
Wow.
Traz pra cá.
Abi trailer mı gelecek? Trailer yarın gelecek.
Olha aqui. As pessoas que vêm.
Li Mei gibi karakterlerin gameplaylerine falan bakıyoruz. İncelemeye.
Cadê? Ó, tem essa outra tatuagem aqui também.
Ama şu anda yayınlayamadılar. Az önce bir yayınlamayı denediler. Acayip kastı yayınları adam.
E o Arco Verde já fez também? Mostra ali.
Ondan sonra vazgeçtiler herhalde. Şimdi bir tekrar düzeltmeye çalışacaklar. Trailer yarın. Clash Royale.
Sincronizar. Deixa eu arrumar aqui, com licença. Vou segurar aqui o monitor de vocês.
Yeni karakter oynanışlarına bakıyoruz.
Ó, aqui atrás acontece as estações de jogos. Então aqui as pessoas estão jogando.
Evet, oynuyor.
Tem toda uma fila.
Millet ne güzel oynuyor, yayın veremiyorlar. Aa, Sonya'nın kostümü.
Abi niye yayın veremiyorlar ya? Evet, Sonya kırmızı değil mi cameo?
Também o Johnny Cage pra você testar.
Aynen. Şey mi?
<clears throat>
E já já a gente já vocês tudo em alta definição.
O da Sonya var diye mi?
Olabilir. İkisi de Sonya aldıysa birisi kırmızı olmuştu.
Então vamos bonitinho, vamos conversar sobre.
Rengi değişmişti. Aa, acaba cameo'lara kıyafet seçebilecek miyiz?
Beleza.
İnşallah.
Güzel eklenti olur, eğlenceli.
Jogar. Eu vou soltar aqui as suas imagens, pode ser, Shinnok?
Pode, manda aí.
Já vou Voltar aqui. Aí.
Aha.
Aqui gameplay do Shinnok. Shinnok, seguinte, você teve ali trinta minutos pra jogar.
Okey, yayınlıyorlar. Hadi bakalım.
O que que você conseguiu fazer nesse tempo de trinta minutos?
Cara, passa muito rápido, mano. Eu queria muito treinar o Johnny Cage, né? Testar o Johnny Cage, ver o que que ele tem, porque muita gente tava também ansiosa pra saber o que que é essa mecânica, que é a mecânica de hype do, do Johnny Cage.
Keşke İngilizce konuşsanız kanka. Bir de bir şey anlasak.
Muita gente falou, meu Deus, vai ser um personagem muito forte com isso.
Hoş geldin İlkin.
Falaram que não vai funcionar direito. E o que eu tive de conclusão sobre o Johnny Cage é que ele é um personagem bem complexo. Aí eu vou ver o primeiro as, os golpes que ele tem, qual é a triângulo bolinha, os golpes que ele pode é, usar pra de luta dele, né?
İlk hiti high, ikincisi ve üçüncüsü mid gibi gözüküyor.
Que o Johnny Cage é aquele personagem que ele joga, ele joga bastante pela, pela pressão, ele sempre fica em cima do oponente.
Selam İrem, hoş geldin.
Então eu percebi que nesse jogo isso tá muito bom.
Bu da overhead gibi gözüküyor son hiti.
Ele joga, eu percebi o estilo de luta dele bem parecido com o Mortal Kombat nove. Quem jogava com o Johnny Cage do Mortal Kombat nove deve conhecer alguns golpes dele aí que tem.
Bu da low'la bitiyor. Low ya da overhead karıştırabiliyorsun sanırım.
Consegue fazer de perto, mais ou menos a mesma animação.
Hangisiyle biteceğini sen seçiyorsun.
Golpe que leva pra combo que pega em cima, golpe só checa o oponente que pega embaixo.
Ve combo açıyor. Güzel.
Então uma coisa que você vai, você gosta de fazer pressão, mano, você vai querer irritar o seu oponente, o seu amigo ali, ou simplesmente alguém que está jogando, você vai querer usar o Johnny Cage.
Kombolar çok basit geldi bir anda.
É, ele tem muita vantagem de perto do oponente, né?
<laughs> Neden bilmiyorum. Tuş, tuş kombinasyonları bir anda çok basit gibi gözüktü gözüme.
Então você vai conseguir fazer a sua, sua pressão funcionar. Ele, esse Johnny Cage, ele não tem magia. A gente conhece o Johnny Cage normal, já viu que ele não tem a magia, não tem aquela, aquela magia verde que ele jogava antes.
Bu da combo açan bir hareket.
Então eles trocaram por essa mecânica de hype. Que...
Eu reparei, ele não tem nada de magia, né? Não tem nem a, o traço verde, nem nada.
Kim oynuyor şu an?
É uma pessoa normal, entre aspas.
Isso, é. Basicamente, eles trocaram esse traço verde pelo traço é, é meio preto, assim,
Bu ikili konuşuyorsa.
Bilmiyorum ki.
Ben kare O O.
tipo uma sombra. Mas não tem mais o verde mesmo. Então ele consegue fazer aí o Shadow Kick, aquele, aquele chute dele que vai de trás pra frente, assim, que vai bem rápido.
Hmm, son hit overhead. Önce low sonra overhead.
Tem uma sombra preta que, que percorre ele, vai atrás dele, né?
İlginç. Yeni karakter falan mı gözükecek yayında? Yarın yeni karakterler duyurulacak.
Ele vai pra cima também, clássico, o Right Jumper, né? Que ele dá um golpe pra cima.
Bugün yeni karakterlerin şeyi duyurulacak. Aha!
A gente vê aí um Fatality que vai dar Frost, que a gente tinha visto, algumas pessoas não viram ainda.
Frost'un finisher resmi olarak gözüküyor şu an.
Inclusive, a gente vai falar daqui a pouquinho sobre a Frost como cameo, que tá uma das cameos mais diferentes que eu já
Aha.
Yani okey.
vi. Não tem nenhum golpe strike, né? O que é strike, pra quem não sabe?
Çok etkileyici değil, ne yalan söyleyeyim.
É, você chama o cameo, né? Que é seu parceiro de, de luta. Então você pode chamar ele, se for uma animação strike, a qualquer momento.
Li Mei çok güzel gözüküyor.
Se for uma animação summon, só em determinadas situações.
Yeni karakterlerin e, oynanışları gözüküyor arkadaşlar.
A os golpes dela são tão bons, são tão fortes, que são todos summon.
Yeni cameo'ların ve karakterlerin onları gösteriyorlar.
Então você pode chamar quando golpes em, em horas específicas, quando você puder fazer um golpe normal de um golpe especial do, do seu personagem.
Şey yok. Karakter duyurusu yok şu anda. Aa, o hareket ne güzel stunladı öyle.
Se eu não me engano, a Frost ela tem dois ataques do Kameo que ela congela, é isso?
Isso.
Isso você acha que pode ser usado, esse, esse congelar?
Então, mano, isso aí, isso aí, muita gente que tava aqui na fila, né, jogando a beta, falou, tá muito roubado, não sei o quê.
Şey, şey çok güzelmiş. Bayılma animasyonu.
Eu, quando testei, eu vi alguns problemas, mas a gente tem que ver, porque tem muita coisa pra rolar e é uma... Mano, você vai ver, ela tem o quê? Uma, uma bolinha que ela consegue jogar. Quando ela ativa uma das habilidades dela, joga uma bolinha que vai rodando pelo ar. Se o oponente encostar, triscar nela, congela. E fica lá. Então, quando o cara jogou a bolinha, meu, você vai ter que se virar pra sair.
İngilizce konuşan birileri var mı?
Tem também o gelo que pega no chão, que o cara tem que defender abaixado, que é muito rápido. Ele vai bastante a área da tela, acho que vai até a tela toda, se não me engano.
Teşekkür ederim Sinsei. Sen nasılsın?
Muito bom também pra personagens que não tem, às vezes, o recurso de ter muito combo.
Sinsei.
Você já usa ela, porra, pronto. Já tem um combo ali, prontinho. E outra coisa é...
Yeni mekanikler charge attack falan mı?
Basicamente, ela coloca uma barreira de gelo. Ela bate no chão e sobe uma barreira de gelo pra você falar, meu, sai daqui.
Hayır, yeni mekanikler şöyle. Artık oyunda şöyle bir şey var. Size hatta göstereyim burada direkt.
Não quero fazer, não quero fazer pressão, mas também não quero que você faça pressão em mim.
Çok önemli bir şey göstermiyorlar çünkü.
Você joga o cara pra longe e pronto. E aí o Johnny Cage a gente vai ver numa determinada hora que eu vou começar a testar aí a mecânica de hype dele.
Uncaged Games yayınladı. Mesela bakın, izleyin şimdi olayı.
You uppercut, but when you
Basicamente, é um personagem que ele a, uma estrelinha, né, do lado da barra dele.
Bakın, punishable bir harekette bulunuyor burada Johnny Cage. Li Mei de onu aparkatla cezalandırıyor. Sonra bakın iki barı var burada.
Ela vai enchendo dependendo do golpe que o Johnny Cage fizer.
İki barını iptal edip buradan komboya girebiliyor.
Dependendo se ele fizer é, taunt, né, que é a provocação. A provocação, ela enche bastante barra.
Böyle bir değişiklik geldi oyuna. Ayrıca oyunun hızı da arttırıldı.
Dá pra você se mexer durante a provocação. Tentei fazer metade da provocação defender ali, mas ele, ele começa a fazer, tem um que ele balança os braços, que é muito bom.
Yarın zaten detaylı olarak videosunu çekeceğim yani. Anlatacağım sizlere.
Então é um negócio que vai fazer o oponente querer ir pra cima de você.
İlginç bir eklenti oyuna gelen.
Porque o Johnny Cage, ele quer irritar o cara que vai ele vai você também irritar o Porque pensa, vamos colocar a Frost aí.
Hareketler birbirlerine cancellanabiliyor iki bar harcayarak.
Você joga a bolinha da Frost, que ela vai girando lá, e o Johnny Cage começa a fazer a provocação dele, e a bolinha lá.
Yüksek cover-up'lı hareketler, yani yüksek recover'lı pardon.
Se o cara vier pra cima, ele vai tomar, dependendo de como ele vier.
Ne? Yüksek recover'lı hareketler.
Senão, você vai ganhando a barra da, da estrelinha.
Aa, Johnny Cage'in finisher'ı ilk defa gösteriliyor.
E quando enche essa barra da estrelinha, é basicamente o hype, né, que faz essa, o holofote em cima dele.
Hazır mıyız?
Ele consegue cancelar golpes especiais em outro golpe especiais, até três nessa sequência.
Bunu görmüştük daha önce ama şeyini görmemiştik. Kalanını.
Então faz o soco no saco, faz o chute, aí sobe com... com, com...
Só, só, só um pouquinho, o soco no saco ele dá um stun mesmo?
Yani çok etkileyici değil.
Então, o soco no saco eu não entendi exatamente qual que é a, a, a ideia do com barra.
Yani
Porque sem barra você bate e o oponente cai.
aparkat kombosu mu yapabiliyoruz artık? Evet, aparkat kombosu <laughs> yapabiliyoruz artık.
Aí quando ele, você bate e ele cai...
Demora pra cair, não, não tem um tempinho?
Isso.
Var harcayarak.
Esse tempinho você chama, você chama o cameo. Então você poderia chamar Frost, poderia usar outro, outra habilidade do cameo.
Bu finisher çok basit olmuş ya. Finisher'lar niye o kadar basit?
Você pode também carregar a sua barra de, de estrela.
Yani geçen trailer'da Liu Kang kara delik yaratıp adamı kara deliğe yok ettirdi.
Só que se você fizer com barra, o oponente continua em pé, não dá pra ser com barra. Então é um negócio que talvez é só pra você deixar o cara em pé ali, pra ele ficar sem opções de levantar.
Farkındasınız değil mi yani? Bu finisher'la o finisher sizce aynı kulvarda mı?
Pra poder te dar essa ameaça, né? Porque às vezes quando o cara tá no chão, você fala, meu, ele vai levantar e fazer alguma coisa.
Haksız mıyım Erdem?
Mas não, você já deixou ele ali em pé, ele vai poder
Hayır, tabii ki de aynı kulvarda
<laughs> Yani
e vai...
ya.
nasıl aynı kulvarda olabilir ya?
O próximo golpe que o Johnny Cage literalmente, eu falei que ele parece um nove, né?
Bunu yapan tasarımcı şey demedi mi? Abi ya öbür tarafta adamı kara deliğe attık ama
Aí, ó, eu tô testando
Şey yapmışlar.
falan.
Sadece Liu Kang için
que tá muito bom.
Sadece Liu Kang için mi uğraştılar gerçekten?
uğraşmışlar diğerlerini bırakıp.
Tá.
Li Mei'nin falan da finisher'ı çok iyi çünkü.
Testar como se fosse M K onze, como que fosse um Wave Dash.
Aynı Geras'ınki de güzel.
Não dá, tem que fazer o dash inteiro, defender, aí dash de novo.
Evet, Geras'ınki de güzel.
E aí ele tá muito rápido, você consegue se aproximar muito bem. E o pra trás, eu não vi tanta velocidade. O pra frente, pelo menos o do Johnny Cage, tá muito bom, tá muito rápido. Só que o pra trás ele tem um pouquinho mais de lentidão, o que é o ideal. Pra mim, o pra trás, ele, ele como ele é um, um negócio de afastar de graça, é, muitos personagens vão poder abusar disso.
Daha çok tilt etmek falan için telefonla çekiyor ya. Bilmiyorum. Ya tabii ki Johnny Cage'in komik olması Olayı ama mesela Mortal Kombat dokuzdaki Johnny Cage'in finisher çok çok daha iyiydi yani.
Eu acho que não vai ser o caso, porque parece que os estão mais lentos para trás, mais é, rápidos para frente. Então o negócio não só dividido aí, realmente.
Adamın kafasına karate vuruşu yapıp ayrılan kafanın üstüne e, Oscar ödülü koyması bence çok daha eğlenceli ve havalı bir durumdu.
Eu também tinha comentado que a comunicação dos Dash estava muito difícil. E uma adição muito boa. Realmente dá pra ver quem tá nas, nos bastidores lá, no staff do jogo, tá ouvindo a comunidade.
Ben en azından öyle düşünüyorum.
Então o pessoal que tem feedback aí, feedback, claro, construtivo, mano, postem nas redes sociais, porque esse jogo, mano, ele tem um potencial incrível. Eu nunca me senti tão
Kafam şişti ya. Zaten anlamıyoruz, o yüzden sorun yok. Gözlüklü Johnny hoş geldin. Siz ne düşünüyorsunuz chat? Mortal Kombat'ın bu yeni mekaniği hakkında. Mortal Kombat on bir mi dedim ben? M K bir diyecek. Git. <laughs> M K bir çok iyi gözüküyor. Evet, gerçekten güzel gözüküyor. Umarım oynanışı da oynadığımız zaman hepimizi etkiler. Ok. O bak, bu güzel bir combo. Ama cameo koymadığı için araya az bir yapacaklar mı? Gerçekten.
Belki abi gözlüklü Johnny şey Rain.
Gözlüklü Johnny Rain mi?
Evet.
Olabilir.
Nasıl olabilir?
Olabilir. Adam Discord'umuzda yanlış yaptı diye her yerde yanlış yaptı. Söylemeyeceğim. Gelip de drama çıkartmadığı sürece beni izlemeye devam et. Bence bayağı iyi olmuş. M K X haber verdi bana. Biz onu Discord'dan şu yüzden banladık. Kurallara karşı geldiği için. Kurallara karşı gelen insanları atarız.
Furkan.
Neyse zaten istese de gelemeyecek bir daha.
Giy.
M K X'in atmosferini sevmiyorum. Güzel olmuş. Gözlüklü Johnny Rain kim demiş. Oğlum ben Rain olduğunu sanmıyorum bu arada.
Yok o.
Bu gerçekten.
Evet çünkü mez
Şimdi arkadaşlar Johnny Cage kısmında da tamam boş ver, gerek yok. Berkay abi I have no enemies. Düşmanım yok. Arkadaşlar şimdi şöyle bir şey var Johnny Cage'de de. Daha önce videomu izlediniz mi bilmiyorum ama Johnny Cage yaptığı hareketlerin sonuna taunt ekleyebiliyor ya da istediği zaman taunt atabiliyor yani. Rakibi kışkırtmaya yönelik hareketlerde böyle bulunabiliyor, atarlanma. Sonra bir yıldız barı oluşturuyor. Şu an şu koca kafalardan göremiyorsunuz ama bu yıldız barı dolduğunda hareketlerini birbirine cancel'layabiliyor.
Birbirine cancel'laması da gerçekten güzel olay. Farklı bir olay. Üst üste mesela iki kere nut punch atabiliyorsun. Üç kere nut punch atabiliyorsun. Tamam, sorun yok gözlüklü Johnny. Honey shot. Neydi onun input'u ya? Bakayım bir de. Aşağı geri. İlginç. Throwing shade. İleri aşağı geri. Aa, throwing shade'i koymuşlar gözlük atmayı. Mazlum. Reptile gelirse Reptile oynarım sapık. Reptile güzel olur ya. Bilsen şimdi nerelerdeyim, çılgın gecelerdeyim. Kombat izliyor. Trailer gelir mi? Yarın gelecek. Size dürüstçe cevap veriyorum. Geleceğini sanmıyorum. Yarın gelecek ama kesin. Ben salladım, boşver. Abi yayınları çok kasıyor adamların bu. Benim yayınım kasmıyor ha.
Ben de internetten sanıyorum.
Öyle. Yok Erdem, adamların yayını kasıyor. Baksana şuna. Sende de aynı değil mi?
Aynen aynen.
Ya adamların açtığı yayın inanılmaz kasıyor arkadaşlar. Çok ayıp bir şey yani. Koca NetherRealm Studios Warner Play'de yayınlanıyor. Warner Play ya. Doğrulanmış yani. Warner Play'deki yayın köpek gibi kasıyor abi. Ve İngilizce de konuşmuyorlar. Portekizce konuşuyorlar.
Altyazı desteği de yok.
Altyazı desteği yok. Hiçbir şey yok. Bu ne ya?
Worst stream ever.
Çok, çok kötü ya. Böyle yayın mı yapılır gerçekten? Adamların yayını nasıl kasıyor? Twitch'te falan yok mu ya?
YouTube'dan mı sence?
Acaba dedim YouTube'la alakalı olabilir mi?
Yok ki. Şeyde.
Buralarda turnuvalar yayınlanıyor doğal. Yazık günah ya. Nasıl iş yapmak bu ya? Koskoca koskoca Warner Play böyle mi yayın yapıyor? Kimsenin anlamadığı bir dilde ve şey olarak donarak, kasarak yani ve limitsiz konuşuyorlar yani iki dakika sussalar açacağım yayının sesini de limitsiz anlamadığım dilde konuşuyorlar.
O óculos. Aí vai enchendo a barrinha de hype. Isso enche, eu não sei exatamente a quantidade que enche, eu acho que é uma quantidade
İnanılmaz gerçekten. İspanyolcadan nefret ediyorum. İspanyolca değil mi bu? My reaction to that information. Ve limitsiz konuşuyor ya adam. Rap God gibi konuşuyor yani. beş dakika sussa diyeceğim ki Heisenberg hoş geldin. Bir dakika sussa diyeceğim ki oyunun sesini açayım.
Gözlük çok garip olmuş ya.
Benim throwing shade mi?
Aynen.
O taunt ya. Yani şey için değil, combo için değil aslında.
Aynen. Diğer oyunda Crush'ı vardı. Bu oyunda Crush da yok.
İyiyim Heisenberg, sen nasılsın? Heisenberg. Güzellik.
Bir, bir koli hıyar gönderecekti.
Şey animasyonu çok güzel yapmışlar. Nut Punch yiyen kişinin böyle gerçekten testislerine darbe almış gibi bir hareket yapması çok güzel gerçekten. Oradan throw'la combo'ya girebiliyor mu?
Animasyonları çok iyi yapmışlar, fark ettin mi? Dayak yeme animasyonlarını.
Gerçekten çok
Kafasının yerden çarpması ve kendi kaldırmaya çalışması. Çok gerçekçi olmuş. Bir de fark ettiysen iskemle falan adamların ayağına dolanıyor.
güzel oyun olacak ya. Oha, tabure uçtu.
Evet, tabure falan uçuyor işte, onu söylüyorum. Şu yetenek de ilginç bir yetenek.
O ne ya?
Frost'unki bak. Delaylı bir şekilde şey atıyor.
Şey gibi.
Ice Bomb atıyor.
Şey, Reptile de atıyor ya, yavaş yavaş gidiyor.
Aynen, bir tık onun gibi. Abi yayın nasıl kasıyor? İnanamıyorum yani. Rezalet. Hashtag rezalet abi.
Scorpion neden beta'ya koymamışlar?
Hiçbir fikrim.
Bu kadar keste gösterdiler.
Çok kötüler ya. Böyle bir combo mombo bir şey yapsanız.
Çözmeye çalışıyor herhalde.
Ama video editli video yani, hani şey değil, şu an oynanan bir şey değil video.
Hmm, evet.
Aa, renk körü modu var. Oha, nasıl bir kasma bu. İnanamıyorum şu anda. Warner Bros. Ne yapıyorsun abi? Oyununu rezil ediyorsun şu anda. Bu yayınla.
Baksana ağır çekimde oynatıyor sanki.
Korkunç. Arada ekran kartım geldi arkadaşlar. Taktım ekran kartı. Hayırlı olsun, alırım hepinizi.
Ben de beş yüzüncü kez yazayım.
Eyvallah. Yuh Bimcell gerçekten ya. Abi bunu resmi web sitenizde nasıl yayınlayabilirsiniz ya böyle?
Teşekkür ederim, çok sağ olun. İzlenmiyor ki bu. Gerçekten izlenmiyor. Boku çıktı şu an yani. Affedersiniz ama. İzlenmiyor ki oğlum. Arkadaşlar. Bu elemanlardan bir cacık çıkmayacak gibi. Veysel'e bakalım. Veysel'de de kasıyor. Ya bu nasıl bir lagdır? Mübarek. Kasan yayın mı olur resmi sitede?
De combo. Uma crítica que as pessoas tinham no M K onze é que às vezes faltava um combinho ou outro.
Sesleri de kaydı.
Esse jogo parece que elevou tudo ao máximo, porque é tanto combo, tanta possibilidade, que às vezes você se perde tanta coisa que você pode fazer, e eu acho que isso vai ser um dos pontos
Ya böyle tamam mı? Johnny oynarken ne yapacaksın biliyor musun?
iki yüzün üstü combo görmedik daha ya.
principais que vai juntar todo mundo
Ee, aga ben de anlamadım.
Veysel'in yayınını açtım.
porque o jogo tá fantástico.
Yani rezalet gerçekten.
Hep tamam mı?
Melhores.
Veysel'e de like atmayı unutmayın arkadaşlar. Yani rezalet ya. Gerçekten rezalet.
A versão Deluxe, do dia dezoito ao vinte e um, você vai poder jogar o beta e também quatorze de setembro, porque o jogo é da versão, é, se você comprar a pré-venda.
Yayın Türkçe de değil yani. Klavye sana.
Daí o seguinte, eu quero falar pra vocês também do Discord, porque assim, tem o Discord oficial do Mortal Kombat um do
Hard punish.
Hard Panic.
Brasil, sempre tem muitas discussões lá, então assim, principalmente no lançamento do jogo, nesses períodos de beta, entra lá no Discord, que é onde o pessoal tá conversando. Deixa eu mostrar, é, já vai falar da Li Mei pra vocês, tá? Mas antes eu quero mostrar um pouquinho pra quem chegou agora aqui do stand. Vamos mostrar o stand pro pessoal? Ó, porque estamos na Evo dois mil e vinte e três, ó.
Asus hoş geldin.
Esse é o lugar onde as pessoas jogam, ó. Vem aqui. Tem duas estações dessa, ó. Tudo tematizado de com temas japoneses.
Arkadaşlar bir şey diyeyim mi? Tadı yok ya.
Então as pessoas vêm aqui, chega com um amigo, pega, é, pega a fila e pode testar já com esses seis personagens.
Adamlar ellerini yüzlerine bulaştırmışlar. Deli gibi kastı ya az önce yayın.
Daí, aqui do lado, Tem esse Liu Kang gigante. Tem também tatuagem do Liu Kang, quer ver?
İspanyolca konuşuyorlar.
Ó? Do dragão, que eu já fiz aqui, Killer Shinnok fez também, ó que legal. Tatuagem do dragão, já mostro pra vocês a minha.
Yayınlar hala kasıyor yani.
Tem tatuagem também, ó,
Abi çıkartma, yapıştırma, dövme gösteriyor adam. İnanamıyorum. Zaten yeni karakter duyurusu bugün yok. Yarın olacak. Bunlar da hiçbir şey beceremiyorlar. Ben buna dislike atıp yayını kapatıyorum arkadaşlar. Sizi Veysel'e gönderiyorum. Sizi Veysel'e gönderiyorum. Zaten az kişiyiz burada. dokuz kişi. Teşekkür ederim geldin. Veysel'in kanalına ona destek verin. Güzel olur. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki yayında, düzgün bir yayında en azından görüşmek üzere. Yarın dediğim gibi bütün bu yeni gelen mekanikleri alırım. Şey yapacağım. E, alıp video yapacağım. Anlatacağım yani. Görüşürüz.